Adamın biri daldan dala atlarken sikini kırmış. Doktora gitmiş. Doktor adama her akşam yatmadan önce on beş dakika cinsel organını bir bardak süte bandırmasını istemiş. Adam eve gelip yatma vakti geldiğinde banyoya girip doktorun dediklerini uygulamaya başlamış. Tabii karısı da içeride bekliyormuş ve kocasına seslenmiş. Kocası cevap vermemiş. Aradan biraz zaman geçtikten sonra kadın sabırsızlanıp banyoya dalıvermiş. Şaşırarak, "Ay kocacığım, kırk yıl düşünsem bunun bir dolma kalem gibi doldurulduğu aklıma gelmezdi lan" demiş.